Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçek.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte de kötü şakacı oynayacağız. Hadi ablama konuşmaya vereyim.
Evet,
Acıdım.
evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün benim söylediğim şekilde Yeşil Uzaylı oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar e, açılmasını bekleyeceğiz. Açıldıktan sonra ilk bölümü sizlerle birlikte yapacağız.
Evet arkadaşlar, ilk bölüm benim olsun.
İlk bölümü tamam. İlk bölümü zaten bilmeyenler yok arkadaşlar.
Ya da ikinci bölüm benim olsun. İlk bölüm senin olsun.
Tamam. İlk bölümünü bilmeyenler yok arkadaşlar zaten.
Mangalını patlatıyoruz.
Evet, mangalı patlatıyoruz. Üstüne kuş yuvası falan döküyoruz.
<laughs> Düşüyor, kuş alıyor.
Evet.
İkinci bölümü de bilmeyen yok.
Şimdi hemen geçelim. İkinci bölümü ikinci bölümde anlatırız.
One of these days, the world will be free of these stupid kids.
Evet arkadaşlar, hemen geçtiğimizde başlayalım. Aynı Scary Teacher'ın evi, Scary Teacher'ın bahçesi, Scary Teacher gibi.
Keyfin bahçesine benzemiyor bence.
Ben bunda hiç korkmuyorum. Scary Teacher'ın bahçesine birazcık benziyor sadece ama evine benziyor, kırmızı falan.
I need to stay strong in order to crush those little pests.
Şimdi bu bomba mıdır nedir? Koyuyoruz içine hemen.
Mangalını
Kömürle kapatıyoruz ve iyi seyirler diliyoruz.
Huh? I thought I lit this already.
en sonunda sürpriz bir karakter var.
Evet arkadaşlar, tam tamına beş aboneye ulaştık arkadaşlar. O yüzden iki tane yeni
Oh, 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 ow!
oyun yükledik. Oyun geldi arkadaşlar. Birincisi bu, ikincisi de sürpriz.
İkincisi ne aslında bir spoiler vereyim.
Bitti.
Teori yani. İkincisi korkunç bir oyun.
Evet, biz oynarken elimiz ayağımıza dolaştı. Evet arkadaşlar, şimdi Mustafa'ya veriyorum.
Bu bölümü bilmeyen, bu, bu bölüm önceki bölümden de kolay.
Yani ikisi de kolaydı arkadaşlar.
Bu,
Sen misin buradaki goril?
<laughs> evet.
Şimdi arkadaşlar,
Ama hayvana da yazık olmuş.
evet, acıması yok ki bu yeşil uzay.
<laughs>
Ah, my pretty.
Yeşil uzaylı ne alaka?
Şimdi ne yapıyorsun? Şimdi tanıtsana nasıl yaptığını.
Ya anahtarı alacağım, gorili serbest bırakacağım, kaçacağım.
Bu kadarcık. Üç hamle. Anahtarı alacaksın, goril atacaksın, kaçacaksın.
<laughs>
Bu kadar. Kaç ve bitti.
Mini goril.
Huh?
Kaçmazsam ne olur?
No, stop.
Oha, oh.
<laughs> Adam donunu çıkarttı resmen.
Ee, evet arkadaşlar, diğer bölüme geçiyoruz. Şimdiki bölüm de benim tabii ki de. Bu bölümde ne yapıyoruz?
Yarısı. <laughs> Yarısı benim, yarısı senin diyebiliriz bu bölüme. Çünkü üçüncü bölüm, son bölüm sürpriz karaktere geçeceğiz.
Ay, kuş yanımdan geçti.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar, yani kuşlara yazık değil mi? Elinle kovalasana incitmeden, eline al, dışarıya sal. Yani bu kadarcık da acımasız olunmaz arkadaşlar.
Bunu, bu yeşil uzaylı hali. Bunun bir de önceki halini görseydiniz tipsiz mipsiz değil. Böyle kuşları alıyor, yiyor.
Aha, sen gördün. Nasıl oynuyor arkadaşlar? İlik sulu gevrektir. Şimdi arkadaşlar yeni yüklediğimiz için bize her şeyi tanıtıyor. Burada bir şey anlayanlar var mı? Yorumlara yazsın. Arkadaşlar şimdi ne yapacağıma bakıyorum. Yani etrafı geziniyorum ve neler olduğuna bakacağım.
Bu ne?
Enerji içeceği.
Vallahi Scary Teacher enerji içeceği daha güzeldi.
Evet arkadaşlar, Scary Teacher'ın enerji içeceği daha iyi. Yani daha böyle modern.
Güzel bir tadı var.
Daha modern.
Bence daha güzel bir tadı var.
<laughs> Kayalıkların da ardından geçtikten sonra vazgeçip dönüyorum.
<laughs>
Buradaki enerji içeceğini de içelim.
Biraz mı?
Yani ne olur ne olmaz. Diğer bölümlere de yani kalsın.
Miss T, Felix put your headphones in. Lester, I've got something special planned.
Böyle biraz kendi kafamda turluyorum, anlıyorum.
Let's show everyone what we've got.
Şimdi de gidip yapacağım.
İki saat sonra.
Bunu ne yapacağımı bilmiyorum. O yüzden tekrar çıkıyorum. Hayır, şey, yakala nasıl yakaladın ya bu?
Vallahi ben de bilmiyorum. Göreceğim bizi sniper'la vuruyor herhalde.
Sniper değil. Gazete gazete.
Hayır.
Mübarek de silah.
<laughs> Çünkü içine telefon koyuyor. <laughs>
Ya o telefona acıdım şu an. Çocuğa değil, telefona acıdım.
Çocuk biziz çünkü de ölen biziz.
Sıra Mustafa sende. Ben bir kez denedim, olmadı ya.
Her şeyi yapabilen benim zaten. Her şeyi bana bırak.
Allah Allah.
<laughs>
Arkadaşlar abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Buradan bir tane bize yorum yazan Azerbaycanlı arkadaşımıza sesleniyoruz. Abonem, abonemiz misin? İyi ki de yorum attın. Dün gece çok sohbet ettik onunla. Yani gidip görebilirsiniz en sonki videomuzda. Bir kapışma atacaktık ama daha yüklenmedi. İnşallah yüklenince göreceksiniz.
Evet arkadaşlar.
Sevgiler, selamlar Azerbaycan'a ve o Azerbaycanlı arkadaşımıza.
Şimdi başlayalım.
Ya arkadaşlar şey,
<laughs> Hemen nasıl yaptım görüyor musun?
aferin. Ölmüş.
<laughs> Allah <laughs> Eyvallah.
Öldü ama kurtulamadık. Arkadaşlar
Sürpriz kişiye geçelim mi?
geçelim.
Bir, iki, bir.
üç, iki, ne oluyor?
Ha, bir şey değil o. Geçemedik maalesef, sistemde <laughs> oldu.
Arkadaşlar açıkçası ben e, bir kanalda ismimi duymaktan çok mutlu oluyorum.
Üç, iki, bir, iki, üç, dört.
O yüzden de ben böyle ilk arkadaşlarımıza söyleyeceğim. O yüzden de ben böyle ilk arkadaşlarımıza söyleyeceğim. Hatta yorum atanları ekranda bile çıkartabilirim.
Abone olan yorum atanlar.
Evet, abone olup da yorum atanlar arkadaşlar. Güzel yorum atanlar hatta. Ben bu bölümü silmemiş miydim?
Bundan oldu.
Ben bu bölümü sildim.
Hadi bütün kuzenleri topladı bu. Ne olacak?
Ben burayı kırpacağım.
Ne olacak bu?
Arkadaşlar açıkçası ben gerçekten de çok mutluluk duyuyorum. O yüzden hepinizin de ismini söylemeye çalışacağım. Azerbaycan arkadaşımız. İyi günler dilerim.
Ve sürpriz kişiye geçtik.
Evet, geri dönüyoruz.
Ya da sürpriz kişi. Oyun adı sürpriz kişi arkadaşlar.
Bunu bilen var mı? Bilen varsa yorumlara yazsın. Şu anda e, ileriye gitmeden.
Oyunumuzun adı Aksi Girim beş.
Evet arkadaşlar. Şu anda beş abonemiz var. Şu anlık.
Şu an elim ayağım titriyor ya.
Daha da çok yükseltmeye çalışacağız.
O beş abone yedi milyon aboneye çıkartacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bir günde iki kişi bize abone oldu. Fakat e, dün, ondan önce dün, bugün hiç abone olan kişi yok. Lütfen abone olun. Bizi sevindirin arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Yani gerçekten uğraşıyoruz. Dünkü Azerbaycanlı arkadaşımıza dediğimiz gibi.
Evet, ben bu e, şu anlık ben oynuyorum arkadaşlar. Videomuza dönelim. Ben oynuyorum. <laughs> Ama korkuyorum. Çünkü arkadaşlar gerçekten çok zor bir oyun. Hani yani ya bizim için zor.
Bir de bunun
Bizim için zor.
müziği insanı çok tedirgin ediyor.
Evet, geriyor. Şu anda başka bir yer buldum arkadaşlar. Oraya gidiyorum.
Burada dondurma.
Burada yazacağım şeyi lütfen yapın. Ne yapıyorum? Hemen şuna basalım. Evet. Bilmeyen, yani okumayı bilmeyen arkadaşlarımız için de Can Games'e abone olun yazıyor. Dönelim şimdi birini arayalım. Can Games'i.
<laughs> Numara beşleri.
Evet, konuşuyoruz. Sülaleyi çağırıyor. Sülaleyi.
Ne? Dondurmacı Rod bizim iziydi.
Ya geri buraya geliyoruz. Nereye ışınlandık?
Dedim ışınlandık. Abo. Dondurmacı Rod bitti.
Hmm. Hemen silah alıp buradan çıkıp gideceğim.
Mermimiz olsaydı keşke, iki tane var.
Ay, ikisini de ben kullanırım. <laughs>
Ben kullanacağım.
Göreceğiz. E, şimdi arkadaşlar burada bir şeyler var mı diye bakıyorum. Olmadığını fark edince dışarı çıkacağım. Şuna değmeyeceğiz galiba arkadaşlar. Buna değersek düşeceğizmişiz gibi aklıma geliyor izlediğim videolarda. Hemen buradan nereyse girelim.
Dondurmacı Rod'un tam dibine.
Korkup kaçıyorum. Ama arkadaşlar çünkü on, Mustafa'nın dediğine göre, Mustafa'nın anlatışına göre ve hani şarkının o stresine göre, bu yukarıdaki şeyi niye silmedik? O şarkının o stresine göre hani çok tedirgin oldum. <laughs> Gelip buraya saklanmak istedim. Aha orada. Görenler.
Onun, aa, şey değil ki. Rod değil ki.
Keşke elimi görebilseydiniz ve şurayı göstertebilseydim ama işaretleyebilirsem işaretleyeceğim orayı.
Ee, abla o, onun adı ne? <laughs>
Minimum.
Ya arkadaşlar adı Mini Rod, bu Minimum diyor.
Ya ben size de söyledim. Herkese takma isim takmayı seviyorum. Hani bir tane dizi var arkadaşlar.
Dark Vader.
Hayır, dizi. Orada bir tane başhekim yani cerrah var.
Ee, Ali Asaf ya da Fertar.
O Evet tamam arkadaşlar. Orada da şey oluyor. Bütün ameliyat malzemelerine takma isim koymuş. Ve onu söylüyor ve on beş yıllık bir tane hemşiresi var. O hepsini anlıyor ve veriyor. Biz tek sen anlayamadın. Benim kardeşim olmana rağmen.
Ama alt tarafı bir senelik kardeşin var.
Bir senelik mi?
<laughs>
Bir senelik mi?
Bin.
Ha bin.
<laughs>
Neyse o kadar yaşlanmadık.
Yo, sen bin on üç yaşındasın, ben bin yedi yaşındayım.
Şimdi gidelim. Arkaya, ay ablam. Arkaya hemen şeye dönelim videoya. Evet, ben hala bekliyorum. <laughs> Gerçekten arkadaşlar onun verdiği eskiden bu kadarcık sesli bir şeyi yoktu ama.
Eskiden oynadık mı?
Evet oynadık. Eskiden böyle böyle korkutucu bir şey yoktu.
Eskiden Açlık yirmi beş çıkmamıştı. Biz Açlık yirmi dört oynuyorduk.
Ha, ha, o kadar eski değil. Arkadaşlar ben iki dakikaya geleceğim. Mustafa'ya vereyim hemen.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şuradan çıkalım. Neredesin Mini Mini Rod?
Minimi değil, minimiyorum.
<laughs> Ya valla ben başka rod, normal roda sesleniyorum. Mini Rod. Mini Mini Rod. Neredesin kuzum? Buradasın deme bana sakın.
Evet arkadaşlar geldim. Biraz daha ben oynayacağım.
Hayır ben oynayacağım.
Hayır, arkadaşlar aha sıkıyorum.
Rod orada.
Sıkacağım. Hayır. Korktum.
<laughs>
Sıkacağım arkadaşlar.
Hadi sık sık sık.
Ya bekle ya, çok korkunç.
<laughs> Hani Rod korkmuşsun?
Cesaretimi topluyorum. beş abonem için yapacağım.
Beş yok.
Allahu Ekber.
<laughs> Hadi sık.
Sıktım.
Kaç. One. Dı dı dın dı dı dın.
Şu üstteki yazıyı anlayan var mı? Varsa gelip yorumlarda belirtsin.
Ben biliyorum.
Ne yazıyor?
One, two, three. Şey, sekiz.
Bizim maksimum İngilizce.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
<laughs> Şey, sekiz saniye sonra uyanacak diyor.
Bizi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Bak bir şey olmuyor orada.
Görüşürüz arkadaşlar.
Aa, olabilir.
Gotta make some ice. I'm an ice.
Ben Mustafa'ya verdim arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hiçbir şey kalmadı çünkü.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar bu elimiz böyle bir tuhaf oldu. Yani böyle bir sadece alıştırma bölümü gibi bir şey oldu bu bölüm.
Evet arkadaşlar.
Bir dahaki bölümlerde daha iyi bir sonuç alacağımıza, daha çok aboneyle ikinci videomuzu çekeceğimize inanıyorum.
Hı, hadi.
Arkadaşlar bir de bir şey söylemek istiyorum. Lütfen ama lütfen kötü yorum yazmayınız.
Evet, daha yeni bir kişiyi gördük. Çok